Anne, babam bahçede telefonla konuşuyordu. Aceleyle arabasına binip çıktı.
Acil bir telefon almıştır belki.
Madem eniştem gitmiş, gidip müştemilata bir konuşalım bakalım kızlarla.
Bilmiyorum ki Handan, sonra Kerim kızmasın.
Selda, bu kız daha ilk günden odana girdi. Bundan sonra kim bilir neler yapacak. Bir hırsızı çatının altında barındırmayacaksın değil mi?
En iyisi ben sizi baş başa bırakayım. Kalıp tehlikeli düşüncelerinize ortak olmaya hiç niyetim yok.
Bilmiyorum ki. Gerçi kızı da annesinde hiç gözüm tutmadı ama.
Tutmadıysa gönder kızım ya.
Demek annen hasta. Meryem abla, bir saatliğine izin versen ya annesinin yanına bir gidip gelse. Hı?
Emine, İpek daha işe yeni başladı. Şimdi izin istersek Selda Hanım sinirlenebilir.
Ay haklısın. Hele şimdi Handan Hanım da burada hayatta izin istenmez. Handan benim patronum canım. Onun için biz çalışanlar sadece köleyiz.
Emine.
Yalan mı Meryem abla? Cadılık konusunda da ablasını kışkırtan hep o değil mi? Ay sen söyle.
Ay Emine, senin burada olman iyi oldu.
Ne oldu Selda Hanım?
Müştemilat aranacak. Gelin benimle ikiniz.
Kerim Bey biliyor mu?
Ay soru sormayı bırakın, hadi gelin.
Bu kadın bana asla izin vermez. Çok duygusuz birine benziyor.
Hoş geldin.
Sağ ol abla. Evde durumlar nasıl? Sakinleşti mi annem?
Tam aksine işler daha da karıştı.
Kadınlar ne kadar gereksiz iş varsa onunla uğraşıyorlar. Ya ne olacak sanki müştemilatta kalsalar?
Sen annemin yaptıklarına saçmalık diyorsan o zaman bugün yaşananları duymak bile istemeyeceksin.
Hiç kadın dedikodusu falan dinleyemem ablacığım ya. Mutfağa gidip kendime sandviç hazırlayacağım vallahi.
Bakıyorum da her geçen gün daha da Ali'ye benziyorsun.
Nesrin, misafirlerimiz var kızım. O parayı derhal iade edeceksin ve evinden gideceksin.
Ya size kaç defa söylemem gerek? Bende para mara yok.
Yalan söyleme. Başkalarının eşyalarını karıştıran hırsızlık da yapar.
Ya sen gerçekten anlamıyor musun? Sorun para değil. Hırsızlık yaptın, artık bu evde kalamazsınız.
Yok. Ben hırsızlık falan yapmadım. Ama siz ikiniz annemle beni buradan göndermek için bana iftira atıyorsunuz.
Selda Hanım. Selda Hanım bakın, benim kızım kimsenin malına el uzatmaz. Odanıza girdiği için ben onun yerine sizden özür diliyorum.
Peki. Madem güzellikle ortaya çıkartmıyorsunuz o zaman evi aramak zorunda kalacağız.
Hadi anne aç artık şu telefonunu. Aç Allah'ın belası telefonunu. Hadi aç. Aç şunu.
İyi misin canım?
Bir kıskançlık krizine tanık olduk galiba.
Kıskançlık mı?
Evet. Telefonunu açmayan sevgiliye trip atan klasik kız tavırları.
Üf, Sinan sana sadece takılıyor.
Annemi arıyordum.
Açmıyor mu telefonunu?
Hastaymış. Saatlerdir ulaşamıyorum.
Yani neden gidip kendin bakmıyorsun peki?
İşte daha ilk günüm. Hemen izin istemek olmaz.
Olur mu öyle şey? Söz konusu annenin sağlığı. Meryem teyze nerede? Hemen konuşalım, sen git.
Müştemilata gitti. Anneniz müştemilat aranacak dedi. Hep birlikte oraya gittiler.
Of, of anne, of!
Ne oluyor abla? Ne oluyor?
Bakın, çıkın gidin evimizden.
Evimizden mi?
Ya evimizden. Kerim Bey artık burada yaşayacağımızı söyledi. Dolayısıyla burası da bizim evimiz oluyor.
Meryem, derhal evin her yerini arayın. O para mutlaka buradadır.
Yapmayın Allah aşkına Selda Hanım, ne olur.
Ya siz ne kadar nankör insanlarsınız. Benim babam sizin kocanız için canını feda etti. Siz karşılığını böyle mi ödüyorsunuz?
Anne. Hepinizin ne işi var burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.